Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ilk kez deneyeceğim, sizinle ilk kez paylaşacağım mukbang videomu çekiyorum şu an. Umarım iyi olur. Yeni başladım sayılır ve bu video düzeyinden, bu video aşamalarından yeni geçiyorum sayılır. Bir hatam olursa umarım affola. Bugün başlangıç olarak aslına bakarsanız bir yemek düşünmedim, yemekle yapmak istemedim. Hepimizin çocukluğundaki bir yiyeceğimiz olan, bize sürekli önümüze koyulan bisküvi ve kare bisküvi. Tadı da güzeldir. Eskisi gibi hala aslına bakarsanız güzelliği devam ediyor. Ve yanında da çay. Biraz tabii büyük bir çay, çay bardağıyla, ince belli çay bardağıyla değil belki ama biraz daha büyük bir kamp bardağıyla, metalden bir bardakla size bugün sohbet etmek istedim sizinle. Başlayalım o zaman. Afiyet olsun. Bu bayağı çıtırmış bu arada. Yani tazesi çok güzel oluyor. Taze olmayanı da aslına bakarsanız çekilmiyor değil mi? Yani bunu yiyeceksiniz. Bunu çaya batıracaksınız. Eskiden çaya batırmayı çok severdim. Yani ne zaman vazgeçtim bilmiyorum ama sanırım ergenlikten çıktığım zaman vazgeçtim. Neden de benim yemek yerken yemekleri tabağa birbirine karıştırmama, karıştıramama durumum söz konusu. İçten gelen bir dürtü herhalde, bilmiyorum ama karıştıramıyorum. Böyle içine batırıp yediğim çok anlar olmuştu. Çocukken çok zamanlar geçirdim ama sonrasında o bisküviyi çayın içine koyduktan sonraki o yumuşak tat, işte o çayın içinin bisküvi kırıntılarıyla, o yumuşak dokuyla dolması. Sonra onları böyle çay kaşığıyla falan toparlardık. Balık sanki böyle akvaryumdan balık topluyormuş gibi. Bir an sonra onun da vadisi doldu. İçimizden gelmedi artık. Belki de sizin de öyle istekleriniz, arzularınız, geçmişte yaptıklarınız, sonradan vazgeçtikleriniz mutlaka vardır.
Geçmişe dönüp bakıyorum. Ben bunu nasıl yaptım dediğim şeyler mutlaka oluyor. Aslına bakarsanız bu bir insancıl tavır, insancıl durum diye düşünüyorum. Yani bunun sonucunda bir kurguymuş gibi geliyor. Yani insanın doğası, insanın yaşamı bir kurguymuş gibi geliyor. Kendi kurgusu tabii. Başkalarının kurgusu değil. Kendi kurgusu gibi geliyor ama umarım iyi kurgulara vakıf oluruz. İyi kurguların oluşmasına katkıda bulunuruz. Umarım bu çıtır sesi siz de duyuyorsunuzdur. Siz de hissediyorsunuzdur. Çayı, kahveyi böyle büyük bardaklarda içmeyi çok seviyorum. Aslına bakarsanız markalardan aldığımız dışarıda, tabii şu an pandemi dönemindeyiz ama dışarıda normal zamanlarda aldığımız kahveyi en büyük boy alıp biraz böyle soğumasını beklemekle bence tadı çok daha fazla çıkıyor. Tabii bu benim görüşüm. Çok sıcak içenler de vardır elbet. Ben ama çok sıcak içemiyorum. Ve o kahve, o americano, o filtre kahve türevleri biraz çok az. Soğuk olunca da tabii içilmez ama çok az soğuyacak ve öyle soğuk, yani biraz ılımış içebiliyorum. Belki de aroması daha çok ortaya çıkıyor. Aroması ortaya çıkınca benim de daha çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum sizin öyle midir ama. Tabii büyük olunca çay sanırım ya da kahve çok çabuk soğumuyor. Hacmen büyük olunca. Bu bisküviden küçükken kaç tane yediniz bilmiyorum ama böyle büyük paketler vardı. İçinde belki 25 tane, belki 30 tane, bilmiyorum sayısını. Hiç saymak da aklıma gelmedi. Ama kaç tane yerdiniz? Ben bayağı bir yerdim ya. Bayağı bir yerdim. Severdim aslına bakarsanız. Sonra dediğim gibi biraz spor durumları ortaya çıktı. Biraz kilomuzu kontrol altına alma durumları ortaya çıktı. Bu kalorili bir şey normalde. Yani Kalori almak istemeyeceğiniz zamanlara geliyorsunuz. Yaşınız ilerledikçe kendinize daha bir çeki düzenli şekilde bakmaya çalışıyorsunuz. O yüzden çok fazla da tüketmemeye çalışıyorsunuz. Ben normalde çok çay seven bir insan değilim. Kahveciyimdir. Ama tabii bu kare bisküvi olunca yanında bir geçmişi hatırlamak, bununla beraber bir çay içebilmek için bugün çay yaptım. Hatta şu hareketi de yapmadan tabii videoyu sonlandırmamak lazım. Hepinizin beklediği, hepinizin istediği şöyle çaya bunu bandırmak. Bu kadar işte yumuşayacak sanırım. Bu kadar yumuşadıktan sonra götüreceksiniz ama özlememişim ya. Bu tadı özlememişim yani. Bakayım bir daha deneyeyim. Heh, özlememişim. İsabetli olmuş benim bırakmam. <laughs> Bakayım içinde çay. Çayın içinde bir kırıntı kaldı mı kalmadı. Bugün sizlere böyle nostaljik bir giriş yapmak istedim. Yemek eşliğinde çeşitli farklı ve türü değişik yemeklerle beraber sizlere kendimi anlatmak, sohbet etmek ve aklımdakileri paylaşmak istiyorum. Umarım bir hatam olmamıştır. İlk çekimimin kusurları mutlaka olmuştur. Onları da affederseniz sevinirim. Ben yemeğe devam ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiyseniz tabii. Yani sevmediyseniz abone olmanızın bir anlamı yok. Umarım beni takip edersiniz ve sizinle birçok paylaşımımız olur. Görüşmek üzere.